Ulan ben acıkmayayım diye sıçmıyorum be.
Oğlumla ilgili haberi bu elindeki kalemle mi yazdın?
Evet efendim. Soyun evladım.
Komple mi?
Evet, komple soyun evladım.
Niye soyunuyorum ya? <coughs> Boğazıma çekirdek kaçtı, götüme kaçmadı ya.
Sen ne biçim mahluksun be adam? Ağzın dursa götün durmuyor. Götün dursa ağzın durmuyor.
Acele et biraz ya, altıma sıçacağım.
Aç! Araba altıma sıçacağım. Allah'ını seven tuvaletin yerini söylesin lan.
Hani sen arabayı şeye vermiştin kiraya. Nerede parası?
Peki bu öfkenin sebebi gece kulübünde dayak yiyip çıplak bırakılmam mı yoksa basının senin hakkında söyledikleri mi?
Ama hesabına.
Ben yemeyeceğim yaprağın dolmasını sarmam.
Ya sabır, sizin kullanacağınız arabanın.
Selamun aleyküm komiserim. Biraz geride seyrederken bir baktık ahanda yolda bir tabela. Durduk orada, tabelayı aldık. Polis abilerimize teslim edelim dedik abi. Buyur tabelayı getir.
Ceylan çarpıyor lan. Adamı ceylan çarpıyor lan.
Adamı ceylan çarpsa daha iyi, adamın anasını sikmişsin ya.
Lan sizi gördüğüm güne lanet olsun be.
Çam Yarması 5 Mayıs'ta sinemalarda.
Tamam abi biziz, yabancı değil, inme inme.